Sette ikinci günüm.
Yer o laf. Ya git.
Partnerim Serra. Biraz garip biri ama olsun. Böyle olunca görmüyoruz. Bu yardımcı yönetmenimiz. Biraz huysuz. Yaşlılığına veriyorum. Bunlar prodüksiyon ekibimiz. Bazen tatlılar. Bu da okul. Çekim yaptığımız okulumuz. İkinci gün devam. Bunlar çekim yaptığımız karavanlar. Bu Doğa arkadaşım. Şimdilik tatlı birine benziyor. Bu arkadaşlarımla dinlendiğimiz karavan.
doksan dokuzdu Floransa'daydım, hiç unutmuyorum. Ya o Floransa sahilini görmen lazım.
Bu Özgür.
Abi, iki binler oldu.
Tanışmışsınız. Hep değişik hikayeler anlatır.
Yani başka bir boyut tabii yani.
Bu da Can. Arada felsefe yapar.
Ama siz sanatçıların mutlaka gidip gezip yani tecrübe edinmesi
Sanattan konuşmayı sever.
E tabii, tabii kesinlikle katılıyorum Foster.
gereken bir şey.
Kesinlikle.
Mamma mia.
Yani hayat böyle aslında. Yaşadıkça güzel. Yani biraz paylaşımlar, biraz gezmek, görmek, yani bunlar önemli şeyler.
Aktarım meselesi değil mi hocam?
Tabii tutku, tutku gerekiyor. Estağfurullah hocam yani.
Hattan çıkmış mı?
Ne yapacak bir sonraki
Herkese salam, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Fox T V ekranlarının sevilen gençlik dizilerinden olan Tozlu Yaka dizi setinden yepyeni muhteşem görüntüler geldi. Dizinin genç oyuncuları birbirinden eğlenceli görüntülerini Instagram hesabından sevenleriyle bölüştü. Həmin görüntüleri video haline getirerek sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.